Kimseye ihtiyacım yok aşaması bir tuzaktır, yanılgıdır. Kendi gücünü keşfetmek, kimseye ihtiyacım yok noktasına bizi getirmemelidir. Gerçekten uyanmış kişi doğal olarak son derece alçak gönüllü olur, hayatın bağlantı demek olduğunu anlamıştır, İlişkiler ve insani bağlantının önemini kavramış, yaşamın özünün hizmet etmekle ilgili olduğunu fark etmiştir. İlahi olanla bir olsak da içimizde ilahi bir ilişki özlemi çeken bir tarafımız vardır. Kimileri bu özlemi bastırır. Tam ve bütün hissetmenin ihtiyacım yok noktasına sizi getirmesine izin vermeyin. Çünkü bu ruhsal ilerleyişinizi de sınırlar. Kalbin tam olarak açılabilmesi için ruhun kendisine hem tüm varoluş ile hem de bir ilişki ile birlik içinde deneyimleme arzusunun tam olarak kabul edilmesi gerekir. En derinde olan birlik ve birleşme isteğini reddetmeyin de, bunu bir takıntıya dönüştürmeyin de.